BESNİ'de doğal, tarihi, kültürel ve turistik değerlerinin ön plana çıkarılması, turizm çeşitliliğinin artırılması noktasında çalışmalar sürüyor.
Ana hareket noktamız
Bu doğrultuda Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı yetkilileri ilçemize gelerek bir takım incelemelerde bulundu. Ziyarete Besni Kaymakamı Çağlar Partal ev sahipliği yaparken Adıyaman Milletvekili Hüseyin Özhan, Besni Belediye Başkanı Reşit Alkan, Kesmetepe Belediye Başkanı İbrahim Karademir, AK Parti İlçe Başkanı Ömer Ertürk, İl Genel Meclis Üyeleri, Belediye Meclis Üyeleri katıldı.
Dün Gerger, Kahta.
Ankara'dan gelen heyette ise TGA Turizm Operasyon ve Geliştirme Genel Müdür Yardımcısı Elif Balcı Füsunoğlu, TGA Destinasyon Grup Müdürü Yasin Topçu, TGA Ürün Pazarlama Müdürü Başak Emir, TGA Ürün Pazarlama Uzmanı Deniz Harmankaya, Tanıtma Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Esin Zeynep Selvi, Tanıtma Genel Müdürlüğü Şube Müdürü Vasfiye Gökçe İnce, Yatırım İşletmeler Genel Müdür Yardımcısı Elçin Şimşek Öncü, Yatırım İşletmeler Şehir Planlayıcısı Canan Önem Açıkbaş, Kültür Varlıkları Geleceğe Miras Daire Başkanı Zehra Uçar, Geleceğe Miras Şube Müdürü ve Peyzaj Mimarı Canan Zülfikaroğlu yer aldı.
Üzerinde görüş alışverişinde bulunacağız.
Yapılan incelemelerin ardından açıklamalarda bulunan Adıyaman Milletvekili Hüseyin Özhan, hedeflerinin Adıyaman'da keşfedilmemiş turistik alanların keşfedilmesini ön plana çıkartılmasını sağlamak olduğunu kaydetti.
Hedefimiz ana hareket noktamız aslında Adıyaman'da keşfedilmemiş aslında turistik alanları keşfedilmesini ön plana çıkarılmasını sağlamak. Bununla ilgili Turizm Tanıtma Genel Müdürlüğümüzden talebimiz doğrultusunda sağ olsun ekiplerini gönderdiler buraya. 2 günden beri saha çalışmalarını tamamladılar. Bugün saat 4 gibi en son bir kapanış toplantısı yapacağız Adıyaman'da valilikte. Bu süreçte şehrin doğusundan başladılar dün. Gerger, Kahta, Nemrut'a kadar gittiler. Bugün de şehrin batı tarafında Adıyaman merkezde Perre Antik Kenti'ni gezdikten sonra Besni'mizde de Kızılin bölgesini gezdiler. Orada da Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım kendileriyle beraber oldular. Bütün bu güzellikler şunları öne çıkarıyor. Arkadaşların tespitleri en çok hoşumuza giden özelliği şu. Adıyaman sadece Nemrut'tan ibaret değil. Adıyaman'da aslında ön plana çıkarılması gereken çok güzel tarihi eserler var. Bunları bizim gerek yurt içi gerek yurt dışında tanıtımını nasıl yapabiliriz? Bunun üzerinden Adıyaman ekonomisine nasıl katkılar sağlayabiliriz üzerinde görüş alışverişinde bulunacağız. Bunun ilk toplantısını inşallah bugün saat işte akşam üzeri Adıyaman'da yapacağız. Tabi bu toplantı henüz daha işin başlangıcı. Bunun akabinde peyderpey inşallah zaten ileride bunları daha ileri götürecek toplantılar da yapacağız ve sonuçta tüm Adıyaman'ın beklentilerini, Türkiye'ye olan ekonomisine katkısının nasıl olacağını, özellikle de Adıyaman ekonomisini nasıl kalkındıracağına dair planları görüşeceğiz. Bunların daha da pekişmesi anlamında biliyorsunuz 2 gün önce bir Turizm Bakanımızı ziyaret etmiştik.
Ekip dönüşte bakanımıza rapor verecekler. Bayramdan sonra inşallah bakanımızı da burada misafir edeceğiz Adıyaman'da. Daha da dediğim gibi Adıyaman'da biliyorsunuz, çok da şeye uzatmak istemiyorum. Bizim Adıyaman'da deprem konutları Adıyaman dört bir yanında devam ediyor. 50 bin aşkın konutumuz yapılıyor yerinde dönüşümlerle beraber. Biz de bu münhalde Adıyaman'da işte geleceği için Adıyaman'ı nasıl bir şekilde oluşturabiliriz diye çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan bir ayağı da turizm alandaki gelişmelerdi. Sanayi alanda biliyorsunuz bayağı bir girişimlerimiz oldu. Onlar da inşallah Sanayi Bakanlığı'nın ekibi de bayramdan sonra Adıyaman'da ağırlayacağız. Adıyaman'da büyük bir Gaziantep'teki Küskent benzeri bir orta ölçekli sanayi sitesi kurmayı planlıyoruz.